Birçok arkadaşımız Barzanilerin taktığı kırmızı ve beyaz puşinin tarihini soruyorlar. bin dokuz yüz otuzlarda Barzaniler İngiliz ve Irak hükümetine karşı savaştıkları dönemde Şeyh Ahmet Barzani bu kırmızı ve beyaz puşiyi takıyor. Irak hükümeti bunu takanlara ağır yaptırım ve ceza uygulayacaklarını söylese de halk bunu dinlemiyor. Ve akabinde on iki kişiyi bu puşiyi takıyor diye idam ediyorlar. Ondan sonra tüm bölge, özellikle Barzaniler zulme ve zalime baş kaldıranın simgesi olarak bu kırmızı ve beyaz puşiyi takıyorlar. Bu kırmızı ve beyaz puşinin bir anlamı ise beyaz saflıktır, temizliktir, masumiyettir. Kırmızı ise kandır. Vatanı, milleti ve inancı uğruna her zaman kanını dökmeye hazır olduğunun bir simgesi, bir alametidir. Ve doksan beş yıla yakındır bu onurlu davaya gönül verenlerin tamamı bu kırmızı beyaz puşiyi takıyorlar.